Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Braking Point 3 hikayemize devam ediyoruz. Bu sefer Chapter 7'ye doğru geçeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Biliyorsunuz bu videoları ulaştırmak sizlere biraz uzun sürüyor ve çok zahmetli bir iş. Beğenileriniz, destekleriniz önemli. Hala kanala abone olmadıysanız da aşağıdan tıklayarak abone olabilirsiniz. Katıl butonumuz da aktif. Eğer bana daha fazla destek olmak istiyorsanız da katıl butonumuzdan katılarak bana desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Evet, My Team kariyerimize de başlayacağız, zaten bunu söylemiştim. Şimdi isterseniz yeni chapter'da bizi neler bekliyor ona bakalım, sonra detaylara gireriz.
It was time to pit, Cass. Why didn't we get that wing replaced?
It was marginal. We asked Callie how the car felt and she wanted to push.
She's becoming a liability.
Now she's driving well.
No, no, no. You need to keep an eye on her.
I do.
These are your drivers, Casper. You need to keep them in check. That includes Callie. If she's not behaving herself, that's your responsibility, mate.
I know.
Because I'm telling you now, there is something wrong with her.
Are you okay?
She's not right in the head. Why can't anyone else see it?
Well, she's coping.
<sighs> She should be sad.
So?
Why isn't she sad?
It's complicated for her.
Oh, and it's not for me.
I didn't mean it like that.
Now, what did you mean then, Casper? How is it different for her? Huh?
It's none of my business, that.
Oh, poor Callie. But Devon's all right. Devon will be fine, no problems. Is that it?
Oh, come on, Devon.
Yeah, and only the wise Casper Akkerman can possibly understand her grief. Huh? No, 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 tell me, tell me. Yeah? Enlighten me, Casper. How is it different for her? I mean, she's your favorite after all, right?
That's not what this is about, is it?
No, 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 no. How is it different for her?
Just let it go.
How is the death of my father different for her?
Because your father had two kids, and he only raised one. Sorry, I shouldn't have said that.
You know what, Casper? I think Konnersport needs a change of direction.
It wasn't my place to...
Yeah. No, it's, I'm not convinced you're making optimal decisions. The title slipped away.
Come on, Devon.
I've been thinking about it for a while, actually.
Look, let's just talk about this.
Your services at Konnersport are no longer required, mate.
Are
I hereby terminate your contract
you for real?
with immediate effect. Ciao, Casper. Close the door on the way out.
Where is he now?
I don't know, he's just gone.
Call him. Get him to come back.
Well, hang on, wait. Where are you going?
I'm going to talk some sense into that idiot brother of mine. We are not doing this without Casper.
Callie talked to him and Aiden too. They tried to get him to change his mind. They were angry. Well, I was angry.
Did you try to change his mind?
No, Devon and I didn't talk again for a while.
And then what happened?
But that was that. I went home.
Wow. Ortalık fena karıştı. Katar'a doğru gidiyoruz. Yine biz her zamanki gibi Aiden'ı çektik ama Casper ayrıldı. Bakalım Katar'da neler olacak. Merak ediyoruz.
Were you worried about the team's performance without Casper?
No. I had a plan.
What plan?
Getting a new team principal. Or an old one.
So why did you take the position as team principal at Konnersport, having stepped down from the role only 2 seasons prior?
You have kids?
Yes.
Okay, so one of them calls you and says, I need you. You're there, right? Any parent would be. Konnersport was my child, my baby. I made that team. I would do anything for them. But I made it clear to Devon that I would only accept that job on a temporary basis.
Andreo geri döndü. Takımı Davidov'a satmıştı. Yani çok hararetli bir konuşma geçti Devon'la Casper arasında ki biraz Devon biraz zorladı orada. Hani Casper illa hani bana gerçeği yüzüme vur dedi harbiden. Bakalım yani Davidoff gittikten sonra işler iyice karıştı. Davidoff kendisi varken de çok mükemmel değildi ama bakalım Katar'a gidiyoruz, neler olacak izleyip göreceğiz. Yarış esnasında zaten konuşmaya devam edeceğiz. Bakalım.
Right, Kelly's had to retire from the race.
So it's just me then.
Yep, just you, Aiden. Let's go.
Kelly yarış dışı kaldı ve 7. sıradayız. 3. Lüğü elde etmemizi istiyor bizden. Bakalım. Herhangi bir aksilik olmadığı müddetçe şöyle farklara bakıyorum. Rahat bir şekilde kazanabiliriz gibi gözüküyor. Umarım bir kez daha kazanırız. Kelly'nin yarış dışı kaldı hafta sonunda. Bakalım, daha fazla puan kaybetmek istemiyoruz.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 0.6 seconds.
Bakalım neler olacak. Şimdi pitlerini yaptı. Hamilton 6. sıraya yükseldik. Önümüzde Piastri ile Sainz mevcut. Bakalım bu ikili hızlı bir şekilde yakalayıp geçmemiz gerekiyor. Ortamlarımız var. İdeal bir lastik piste bakıldığı zaman. Hızlı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz öndekilere.
Konnersport'ta işler iyi gitmiyor. Kelly yarış kaldı. Katar'da Jackson tek başına kaldı. Bakalım neler yapacağız Jackson'la birlikte. İlk sektörü aramaya başardık. Önümüzde Oscar Piastri var. Hava korunan finalıyoruz şimdi kendisini içeriye doğru fırlattık kendimizi. Pistin belki de geçişi en müsait olmayan yerinde. Güzel bir atakla Piastri'yi almayı başardık ve şimdi önümüzde Ferrari pilotu Carlos Sainz var.
Good job. Nice overtake.
Kendisine santim santim yaklaşıyoruz. Pistin en hızlı virajlarını geride bıraktık şu anda. Carlos Sainz de lastikleri bitmiş vaziyette, yumuşak lastikler büyük ihtimal. Kendisi çok zorlandı. Şimdi son viraja doğru gelinirken içeriye doğru fırlatıyoruz aracımızı. Konnersport'la birlikte Ferrari'yi geride bıraktık ve yarışın dördüncülüğünü almayı başardık. Önümüzde Norris, Verstappen ve Leclerc mevcut. Farklar yakın. Tur başına güzel bir fark kapatarak ilerliyoruz ve yarışın galibiyeti hiç de uzakta değil. Bakalım şimdi Norris'i takip ediyoruz. Oo, bu arada lastik patladı.
No! I've got a puncture. Yep, copy. Box, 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 box. <sighs> Just when you think nothing else can go wrong.
Lastik patladı. Gerçekten Aiden dediği kadar var. Gerçekten işler bu kadar kötü hani gitmemeliydi aslında ya. Önce Kelly yarışı kaldı. Şimdi biz lastik patlattık Katar'da maalesef ki ve bir kez daha pite doğru yöneliyoruz. Yani en azından pite yakın bir yerde lastik patladı. Hızlı bir şekilde geldik ama bizim için pitte yaklaşık 20-25 saniyelik bir zaman kaybı demek olacak. Bu da bakalım. Pit çıkışında önümüzde 3 tur olacak. Bu farkı ne kadar kapatabileceğiz ben de merak ediyorum. Tekrar ortamlara geçiş yapacağız. Büyük ihtimalle elimizde lastik yok. Onu da ayarlayamadık ama tahminim elimizde lastik olmadığı için ortamları verdi bize takım.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Ve şu anda 6, 7, 8'e doğru düşeceğiz gibi gözüküyor.
We're happy with that one.
Gasly geldi. Alonso da geliyor. Hamilton da geliyor. İkisi beraber evet geçti. Magnussen'in önünde dönmeyi başardık. 10. sırada döndük Aiden'la birlikte. Gerçekten inanılır gibi değil. Konnersport'ta işler yoluna gitmemeye devam ediyor. Geçtiğimiz yarışın ardından maalesef ki Casper Ackerman takımdan ayrılmıştı. Devon'la yaşanan hararetli konuşma sonrasında Andrea geri döndü. Takımın eski sahibi takım patronu olarak geri döndü. Bakalım Devon işleri yüzüne bulaştırmadan Kelly ile arayı düzeltip orta yolu bulabilecekler mi, yoksa takım baş aşağı şekilde devam mı edecek? Şimdi önümüzde bu arada Mercedes pilotu Hamilton var. Kendisine dışarıdan çok seri bir şekilde geldik. Bu arada tur başına inanılmaz bir lastik avantajımız var şu anda. Hızlı bir şekilde yükselmeye çalışıyoruz. Önümüzde Gasly de var şu anda. Alpine pilotu. Kendisinin lastiği çok eski bize karşı. 0 set ortamlara geçiş yaptık. Çok yavaşladı Gasly burada. Çekiş kısmında yanına kadar gelmeyi başardık ve rahat bir şekilde kendisini geride bırakmayı başardık. Önümüzde Perez. Daha sonrasında Oscar Piastri var. 22 saniye önde. Oscar Piastri acaba kendisini yakalayabilir miyiz diye bir soru işareti şu an için kafamda dönüyor duruyor.
Galibiyet çok zor. Muhtemel olarak 6. olacağız ama bakalım, lastiklerimiz çok yeni. Yapay zekanın da yavaşlığını hesaba katarsak özellikle hikayede belki mümkün olabilir. Bakalım 20 saniyelik bir farkla çizgiye doğru geliyoruz şu anda ve o farkı turun devamında 18 saniyeye kadar düşürmeyi başardık. Şimdi de Perez'i yakından takip ediyoruz. Kendisi çok yavaşladı. İçeriye doğru fırlatıyoruz Aiden'la ve Perez'le geçip 6. sıraya aldık. Şu anda bitime yaklaşık 2,5 tur var ve 13. tura girilirken fark 12 saniyeydi. Yarışın en hızlı turunu kaydettik Aiden'la birlikte.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Bakalım Piastri'ye karşı inanılmaz süre kazanıyoruz. Bir sonraki tura gelirken fark 4 saniye indi. 7 saniye daha hızlı turluyoruz şu anda Oscar Piastri'den.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Bakalım bu turun sonunda kendisini yakalayabilecek miyiz ve hemen hemen artık son sektöre girmek üzereyiz. İkinci sektörün sonlarına ilerlerken Oscar Piastri'yi yakalamayı başardık. 5. sıra için atağımızı gerçekleştireceğiz kendisine derken ama biraz körpe takıldı araç. Şimdi dışarıdan atağımızı gerçekleştiriyoruz McLaren pilotuna karşı. Lastikleri çok eski ama kendisinin bize direnme şansı yok ve Oscar Piastri'de geçip Aiden'la birlikte 5.
Brilliant. Nice move.
sırayı alıyoruz.
Keep going.
Yani hasarı elimizden geldiğince fazla bir şekilde azaltmaya çalıştık ama maalesef ki Ferrari'ye ve Red Bull'a çok önemli puanları kaybettik pist üzerinde.
Okay, gap to the car ahead, 4.4 seconds.
Özellikle Ferrari'nin de durumu işte Leclerc yarışı kazandı. Ve biz ancak 5.liği alabileceğiz gibi gözüküyor şu anda. Çizgiye doğru Aiden'la birlikte geliyoruz. Katar'da maalesef umudumuzu bulamadık. Takımın kötü gidişat devam ediyor.
Yeah, good day out.
Bakalım önümüzdeki yarışlarda neler olacak.
Almost great.
Artık sezonun sonuna doğru da geldik.
Nice job, everyone.
Şampiyonluk şansımız bence artık kalmadı bakalım. Bu mucize olmadığı müddetçe 2024 sezonunu şampiyon olarak tamamlamamız çok zor gibi gözüküyor ve podyum kutlamalarını hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Doesn't matter which way you look at it, Ant. That's a point.
Maalesef bizi çok ilgilendirmiyor. Tekrardan döndük evimize. Takımın base'ine dönmüş vaziyetteyiz. Evet, Ferrari'de geçildik ve Konnersport'un 3. olduğunun haberini okuyoruz şu anda ve bir telefon.
Devon.
Oh, I am getting it in the neck for this. Because I'm the guy that sacked the great Casper Ackerman.
And that means you're the same guy who can bring him back.
He's not going to come back now, is he? Anyway, we got you now.
I'm here temporarily, Devon. I can help Konnersport in other ways.
Well, if you want to help, you can tell me what happened out there with that puncture.
Debris.
And what about Ferrari? You know, it was bad enough losing ground to Red Bull, but now we're third. Third! Car's gone backwards.
We had a great car at the start of the season, and...
And by the end, other cars were better. Look, quick isn't quick enough. We have to develop faster.
Yeah, well, I'm working on it, okay? And <laughs> you know who had a great relationship with engineering.
Oh, let me guess. Was it Casper? You know, if we talk about him enough, he might just appear.
I'm gonna go. I just got to talk to the press. They're circling. Ciao.
Takımın işlemesini sağlayan adamı gönderdi Devon. Belki pişman ama şu anda geri dönmek istemiyor. Evet, Casper'ın evine konuk olacağız. Bakalım neler söyleyecek.
As once again, it's Max Verstappen, champion of the world. Red Bull, brilliant celebrations.
You know, I'd sacrificed so much for Formula One. I wouldn't have played it any other way, but Lily was growing up fast. And I'd already retired once. And I did a bit of mentoring for Callie just to keep myself busy. And well, before I knew it, I was team principal at Konnersport, and it just took over my life again. I think with F1, I was an addict.
Dad, are you ready?
And I was missing more birthdays, school plays, stupid stuff. Really important stuff. So, yeah, I think Devon did me a favor. For once, I felt I was exactly where I needed to be. And I wasn't going anywhere.
Devon'un aramasına yanıt vermedi ve burada chapter sonlandı arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İnanılmaz şeyler yaşandı bu chapter'da. Bakalım bundan sonrasında neler olacak, ben de merak ediyorum açıkçası. Casper ayrıldı ve geri dönmeyecek gibi gözüküyor. Andreo var. Devon işleri batırdığının farkında ama çok da çaktırmamaya çalışıyor. Kelly hala büyük ihtimal sinirli kendisine karşı. Aiden çok arada, garibim lastik patlattı. Belki kazanacağı yarışı 5. sırada bitirdi. Konnersport düşünceye geriledi ve şampiyonun hem Verstappen'in hem Red Bull'unu gördük. Bakalım önümüzdeki sezon 2025 sezonunda neler olacak? Büyük ihtimal bundan sonraki chapter'da 2025 sezonuna kayacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hikayenin devamının hızlı bir şekilde gelmesi için beğenip yorum atmayı unutmayın. İki video şeklinde ilerlemeye çalışacağım. Bu videonun hemen ardından zaten diğer videoda buluşmuş olacaksınız büyük ihtimal. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula 1'le kalın. Bay bay.